9 Kasım'da Hamburg'dan İstanbul'a tatile gelen Böcek ailesinin ölümü günlerdir Türkiye'nin gündeminde. Peki aile üyelerini ölüme götüren süreçte neler yaşandı? Baba Servet Hamburg Havalimanı'nda çalışan bir işçiydi. İki küçük çocuk annesi Çiğdem çocuklarıyla ilgilenmek için çalışmıyordu. 6 yaşındaki Kadir bu sonbaharda ilkokula başlamıştı. Kız kardeşi Masal ise henüz 3 yaşındaydı. Böcek ailesi 9 Kasım'da tatil için İstanbul'a gelmişti. Fatih'te bulunan Harbour Suite Oteli'ne yerleştiler. Tatilleri tam 3 gün sonra bir kabusa dönüştü. 11 Kasım günü Ortaköy'de bulunan bir seyyar satıcıdan midye ve restoranda yemek yediği belirlenen aile üyeleri mide bulantısı, kusma, baş dönmesi şikayetleriyle 12 Kasım sabahı hastaneye kaldırıldı. Çocuklar yapılan tüm müdahaleye rağmen 12 Kasım'da hayatını kaybetti. Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi altına alınan anne Çiğdem 14 Kasım'da yaşamını yitirirken baba Servet ise yoğun bakımda tedavi altına alındı fakat o da 17 Kasım'da hayatını kaybetti. Ailenin yaşam savaşı verdiği süreçte 3 gün boyunca yemek yedikleri yerler sorgulandı. Medyada gıda güvenliği masaya yatırıldı. Lokumcu, midyeci, kokoreççi son olarak kaldıkları otelde mercek altına alındı. Ölümlere ilişkin 11 kişi gözaltına alındı ve 4 kişi tutuklandı. Gelin görün ki aynı otelde kalan 2 turist de zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırıldı. Soruşturma sonucunda ailenin kaldığı odanın hemen altında aynı gün tahta kurusu için bir odanın ilaçlandığı belirlendi. Kullanılan madde alüminyum fosfitti. Solunduğunda öldüren çok güçlü bir zehir. Belirlemelere göre zehir alt kattaki ilaçlanan odadan üst kata havalandırma boşluğundan yükseldi. Tüketici Sorunları Derneği alüminyum fosfitle ilgili iyi havalandırılmayan, uyarılara uyulmayan ortamlarda ilaçlama cinayete zemin hazırlamaktadır. Ehil olmayan ellerde ilaçlama ölümcül bir eylemdir açıklamasını yaptı. Genç bir ailenin tatili trajediye dönüştü. Türkiye ise can güvenliğiyle denetimsizliğin kesiştiği bu hikayede ihmaller zincirinin bedelini tartışıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.